Arkadaşlar İzmir'e çağırdılar beni, bizim dolandırıcı tayfası çağırdı, dedi ki kardeşim kaçak mallarımız geldi dedi, bunların acil götürülmesi gerekiyor dedi. Ne malı dedim, ya boş ver onu gelince görürsün falan dediler. Bana anlatmadılar ne olduğunu bir türlü. Ben de merak ettim, tamam geleyim madem dedim. Şimdi en son bizim Honda ile beraber süt almıştık. Yine aynı Honda arkadaşlar, o Honda ile beraber geliyorum. Bana diyorlar ki abi neden kendine araba almıyorsun da insanların arabasını kullanıyorsun? Benim zaten arabam var da garajda duruyor arkadaşlar. Hyundai Accent Blue'yu garaja soktuk. Onun mazotunu bitirmiyoruz. O orada duruyor. Videolarda sürekli farklılık olması için insanların arabasını kullanıyorum. Arabayı da şöyle şuraya çekeyim. Kamyonet buradaki fabrikadaymış arkadaşlar. Şu içeride. Şimdi ineceğim, kamyoneti almaya gideceğim. Şöyle az daha yanaşalım da. Heh. Yani kendime araba almama sebebim o aslında arkadaşlar. Benim arabam var, garajda yatıyor. Mazotuna kıyamıyorum. Araba yıpranacak, ona kıyamıyorum. Orada Accent Blue'yu yatırıyorum. Araba zaten babamın aslında da ben de kullanıyorum işte yani. İzmir'in Anadolu burada. Sanırım bu kamyoneti verecekler bize. Ben bir içeriye gireyim arkadaşlar. Konuşayım bakayım ne işiymiş bu. Ya abi sen şaka mısın ya? Arkadaşlar kaçak bira getirmişler ve neden söylemediklerini şimdi anladım. Bira olduğunu bilseydim ben gerçekten buralara uğramazdım. Şimdi ben onlara kaçakçılığın kaçakçılığını yapmaz mıyım lan? Kendi adamlarımı dolandırmanın vakti geldi arkadaşlar. Alıp gideceğim arkadaşlar bunu. Bu arada jantlar bile çalıntı bizim tayfanın. Anadolu'ya Honda Civic jantı takıp üzerine Skoda logosu takmışlar. Oğlum bak harbi diyorum bizim ekip çok iyi çalışıyor ya. Harbi diyorum çok güzeller ya. Şunlara bak ya. Aracı şöyle bir çalıştıralım arkadaşlar. Bunları İstanbul'a götürmemi söylediler bana ama tabii ki biz ne yapacağız? İstanbul'a götürmeyeceğiz. Ben bunları açıkçası Konya'ya götürüp Konya'da yok etmeyi planlıyorum arkadaşlar. Yani bira mira falan bana göre şeyler değil bunlar. Böyle bir işi bana vererek çok büyük hata ettiler. Hani herhangi bir şey olsaydı tamam yapalım götürelim abi de yani. Ben bira taşımam abi. Zorla taşıttırıyorsanız bedelini ödeyeceksin kanka. Anladın mı? Bana sevmediğim işleri zorla yaptırdıklarında arkadaşlar kötü şeyler oluyor. Bu da onlardan bir tanesi. Ne olursa olsun insanlara istemediği şeyleri zorla yaptırmayın arkadaşlar. Benim gibi manyaklara denk gelirsiniz. Ondan sonra vay anam tekerim fır dönüyor olur yani. Kaçakçıların kaçakçılığını yapıyorum arkadaşlar. Yani kaçakçının kaçakçısıyız ona göre. Kimse bize emir veremez ama başka isimler verebilir yani. Berkecan falan versin. Mustafa versin. Faruk versin, ne bileyim. Lan niye duruyorsun? Avel seni. Alt tarafı bir tane Clio gazı köklemiş geliyor. İzmir'den çıktık arkadaşlar. İzmir'den çıktığımıza göre biraları yok edebiliriz artık. Yolda isteyen olursa verelim de bu kaçak biralarla kör olsunlar. Haberlere falan çıkıyor, içine kolonya molonya mı ne katıyorlar artık, ne katıyorlarsa içenler kör oluyor arkadaşlar. Geçici körlük yaşıyorlar falan. Yazık günah, insanlara hiç acımıyorlar mı ya? Kaçakçılığın da bir adabı var. Konuşamadım. Adabı var lan önüme kırma lan. Bu adamlar önüme kırmayı çok seviyor arkadaşlar. Ya harbi diyorum size. Manyaklar çünkü önüme kırmayı çok seviyorlar. Özellikle benim oyunu yapay zekası yapıyor bunu. Diğerleri o kadar yapmıyor. Bu Anadolu'nun hikayesini Übeydullah bana anlatmıştı ya. Anlatmıştı ha, şey logoyu anlatmıştı. Evet galiba Anadolu'yu simgeleyen hayvan olduğu için onu, Allah belanı ne güzel girdim adama arkadan. Ondan dolayı kullanılmıştı galiba. Bu arada dikiz aynasını da çalmak lazım bir ara arkadaşlar. Bizim dikiz aynasının içi boş, aynasız bu. Sadece sapı var.
Bir de bizim bu yan aynalar nedense bir siyahlık gösteriyor. Biz biraz da yan ayna da çalalım arkadaşlar. Bunları unutmayın, bana hatırlatın lütfen. Aracın direksiyonunun büyüklüğüne bakar mısın? Eminim ki şu tırların direksiyonundan büyük direksiyonu var bunun. Bir de bizim önümüzdeki direksiyona bak. Bu kadarcık direksiyona o kadarcık lan, dur gitme dur. Salihli'ye gelmişiz arkadaşlar. Salihli nerede? Hangi şehrin ilçesi? Bilen varsa yorumlarda yazabilirler arkadaşlar. Salihli'den çıkıyoruz. Geldik gidiyoruz. Hadi görüşürüz. Varsa Salihlili aranızda. Salihli ya. Tamam, komik değildi biliyorum. Tamam. Bak, araba bile dayanamadı yani, intihara gidiyor araba. İntihar komandosu Anadolu. Anadolu geldi arkadan transite bir vurdu. Transit GG oldu. Daha çok makas atmamı istiyormuşsunuz. Ben de sizi kırmak istemiyorum ama makas atacak ara bulamıyorum arkadaşlar. Gelin hep beraber sarılıp ağlayalım ya. Eskisi kadar makas atacak ara kalmıyor. Bir ara trafik modu bulmuştum arkadaşlar 1.41'de. O trafik modunu daha bulamadım. Şey bir trafik moduydu böyle, agresif sürüş müydü neydi? Öyle bir değişik bir trafik moduydu. Onu da 1.41'in sonlarına doğru bulmuştum zaten şansa. Sol şeridi falan kapatıyordu adamlar. Şimdi sol şeridi kapayan tam kapıyor. Kapatsa da basmıyor gaza, öyle gıcık bir kapatış oluyor. İzmir'le Konya yolları arası ne güzelmiş lan böyle. Ulan var ya bak, harbi diyorum size, şu etrafın dokusunu, kalitesini biraz daha uğraşarak güzel yapsalarmış. Gerçi o şekilde yapsalar da muhtemelen oyun kasardı ya. Çok güzel bir görüntü var böyle baktığınız zaman atmosfer olarak, ortam olarak. Ama muhtemelen dediğim gibi oraların doku kalitesi de yüksek olsaydı oyunu çok kastırırdı. Neyse, böyle olmasında vardır parayı diyelim. Bu arada map'i soranlar oluyor arkadaşlar. Map'i açıklamaya koyuyorum. Tüm harita DLC'lerini de isteyecektir muhtemelen sizden. Yani modlarımın linkleri genelde videoların açıklamalarında oluyor. Kullandığım modlar açıklamadan bulabilirsiniz. Bu arada Forza Horizon 5 videolarını isteyenler Harry Potter kanalına abone olabilirler. Her gün gelmiyor ama fırsat demek istedim arkadaşlar. Fırsat buldukça Harry Potter kanalına Forza Horizon videolarını atmaya çalışıyorum. Hemen Kerem Kulakçı çevirme yapalım orada. Fua fua fua, ben fırsat demeye çalışıyordum. Makas arası görünce heyecanlanıyorum amirim ya. Bak buradan geçeriz mesela biz Anadolu'la. Gördünüz mü? Kaymak gibi geçtim aradan, böyle yılan ya mübarek. Bir ceylan gibi aralarından dalıyorum arkadaşlar. İzleyin bakın. Makas isteyenler burada mı? Makas isteyenler. El kaldırsınlar. Makas isteyenler neredesiniz? Anadolu'nun göbeğine götürüp orada biraların hepsini yok edeceğiz arkadaşlar. Nasıl bir cümle oldu bilmiyorum ama Anadolu'nun göbeğine <laughs> nasıl bir tamlama, bir şey tamlama da değil gerçi. Anadolu'nun göbeği bir tamlama ama Anadolu üstten kesme U. Ne dediğimi ben de bilmiyorum. Patronun arabası solda kaldı. Ona da makas attık arkadaşlar. Ulan ulan bak, patronun laneti bu arkadaşlar. Bizi hemen çarptı böyle. Gözü kaldı attığım makasta, bariyerlere kafa attık biz de. Bu ne lan? Yer çekimine meydan okuyan bira yapmışlar. Arkadaşlar patronun gözü kaldı da bizim araba bir uyku moduna geçti. Düzeltirim ben şimdi onu. Bu arada bizim Anadolu herhalde çalıntı egzozla takmışız arkadaşlar. Harbi diyorum sizlere, benim bu ölüm ekibi var ya. Ölüm şirket AŞ.
Çok iyi çalışıyor adamlar ya. Ulan bu nasıl bir tabela? Bütün şehirleri sığdırmışlar tabelaya, helal olsun. Konya düz gösteriyor arkadaşlar. Geçen videoda bak aklıma gelmişken söyleyeyim. Honda videosunda ben Tekirdağ'a doğru gazlıyoruz dedim ya. Orada Tekirdağ çıkışını sağda gösteriyor ama Tekirdağ şehir merkezini sağda gösteriyor. Ben Tekirdağ'ın arka tarafına doğru gidip Edirne ile oy olan yolun arasında bir yer var. Bu arada makas çok iyiydi. O yolun arasına doğru gittim. Orada bir firma vardı. O firmadan aldım arkadaşlar. Yani ne Edirne'de ne Tekirdağ'da, tam böyle ölüm yolu mübarek işte. Afyonkarahisar keşfedildi. Afyonlara da buradan selam olsun. Güzel telefonlar ya. <laughs> Şaka şaka yaptım. <laughs> Ne kadar komik değil mi? Soğuk esprilerde bugün. Vay İstanbullu hemşerim nasılsın ya? Kılıyor ya. Namaz kılıyor. <laughs> Ne kadar komik espriler yapıyorum bugün böyle. Ne kadar da mal makaslar atıyorum bugün böyle. Ben en son bir şey anlatıyordum size. Ne anlatıyordum onu da unuttum biliyor musunuz? Ama makas atabilirim arkadaşlar. Atamadık. Atamadık. Daha bayır çıkıyoruz. He, Edirne Tekirdağ arasındaki yolda kalıyordu diyordum işte. Evet, tam arka tarafında kalıyor arkadaşlar. Map'ten bakabilirsiniz, hatta gittiğim yeri bulabilirsiniz o şekilde. Bu arada G29 olup da aynı sıkıntıyı benle beraber yaşayan birkaç kişi daha varmış. O yüzden ben çok fazla kafama takmayacağım. Yani demek ki oyun getirdiği güncellemeyle beraber bir şeyleri bozdu veya direksiyonun driver'ına gelen güncellemeyle bir şeyler bozulmuş da olabilir, emin değilim. Buradan bir makas atar mı? Bak direksiyonu bırakıyorum. Vazgeçtim. Kendi kendine makas atmıyormuş arkadaşlar. Araç Anadolu yani. Şöyle nerede Anadolu havası sezerse oraya doğru giriyor böyle. Toprak, çimen, çayır, tarla, ova, bulduğu her yere dalıyor arkadaşlar. Zaten bizi Konya'ya şu an kendi götürüyor. Ben bir şey yapmıyorum. O şu an Konya'yı işaretledi kafasına göre beni götürüyor. Bu arada Anadolu'nun gerçekten 160'la gidiyor olup da İbre'de 140 gösteriyor olması da değişik bir olay arkadaşlar. Araç bize tuzak kuruyor. Yani rolantinin de altında çalışıyor araba. Şu göstergeye bakar mısınız? Buradan bir makasa girer miyiz? Aman Allah'ım, Anadolu musun yoksa makas dolu musun? Nesin sen böyle? Çok saçma oldu lan. Bir daha makas, bir daha makas. Saçmalığa bir makas daha yakışır. Bu aradan böyle geçip Allahu Ekber. Biz manyağız ya. Ya biz harbi diyorum psikopatın en önde gideniyiz ya. Yakışıyor araba yola, o kadar yakışıyor ki. Gerçekten araba bu yollar için yapılmış ya. Düt dürü düt. Mekan bizim gençler, açılın bakayım. Hadi bakayım. Slalom zamanı. Uy! Karşı şerit zamanı. Biraz da tersten. Hop tekrar yolumuza gel. Abi neler yapıyoruz ya. Şu tipe bak. Anadolu musun? Formula mısın kardeşim? Bu ne hız böyle? Yavaş. Yerler yaş. Neyse bu kadar çılgınlık yeter arkadaşlar. Kafayı birazcık yedik. Ters şerit de güzelmiş biliyor musun? Böyle karşından arabalar geliyor. Bakışıyorsun falan böyle. Bu arada neden bilmiyorum ama ters şeride her girişimde böyle damarlarım geriliyor yani. O gerilimi hissedebiliyorum kendimde. Uy, lan bu videoda Anadolu'da çok güzel makaslar attık lan ama polise vurma işte. Ya şu son videolarda hep polise vuruyorum. Yeter ama be. Yeter ama be. Bak bak bak, virajı otomatik alıyor, gördünüz mü? Akıllı Anadolu, akıllı. Anadolu'nun gülü be. Bak toprak, offroad hiçbir şey fark etmiyor. Takla bile atabiliyor. Gerçekten muazzam bir araba. En güzel yanıysa arkadaşlar yer çekimine meydan okuyan bir Biraları var arabanın. Arabanın 3. taklası arkadaşlar, hala yer çekimine meydan okuyor. Aa, yukarıda helikopter varsa burada kesin bir enayi yakalanmıştır. Bak harbi diyorum size. Aha izleyin, bakın bakın bakın. Enayi, enayi, hem de modifiyeli enayi. Arkadaşlar bu yarışçılar polisten kaçması için özel eğitim almıyor mu ya? Hiç mi zamanında Most Wanted oynamamış bu ezikler? Ah be Most Wanted be, üzümlü çekim. Hadi Underground 2'de polis yoktu. Underground 2 oynadıysa belki polisten kaçmayı öğrenememiştir diyeceğim ama sonuçta yarışmayı öğrenen adam polisten de kaçabilir abi. Polisler gelip burada yarış eğitimleri almıyorlar. Aa! Vazgeçtim arkadaşlar, belki polisler de yarış eğitimi alıyordur yani. Öyle deyince bir çarpıldım az önce. Ulan bu tarihi eser ne arkadaşlar? Bilen varsa hani gerçekten böyle bir yer var mı? Yorumlara yazarsanız sevinirim. Ne acaba bu yapıt? Korku filmi mekanı, yine geldik korku filmi mekanlarına. Lan trafiği yine birbirine kattık, iyi mi? Konya'ya çok yakınız şu anda. Muhtemelen Konya civarında bir tarihi eserdir bu eğer öyle bir şeyse. Hatta Konya'ya da girmiş olduk gördüğünüz gibi. Bilenler yorumlarda yazabilir arkadaşlar. Hangi yapıt olduğunu ben bilmiyorum açıkçası. Biraz genel kültürü zayıf bir insanım. Bu üzücü bir şey. Ben kendi adıma üzülüyorum ama umarım siz öyle değilsinizdir. Benim gibi olmayın arkadaşlar. Genel kültürünüzden kopuk kalmayın. Lan uçma uçma be oğlan be, uçma be. Konya'ya girdik şimdi. Ben bunları nereye dökerim? Nerede? Lan Konya'ya girdik çıktık. Ne yaptık biz? Sağ yukarıdan organize sanayiye gidiyormuşuz arkadaşlar. Ben sanayi bölgesine gidip burada sanayi bölgesinde tüm biraları parçalayacağım arkadaşlar. Bütün biraları zulüm. Aranızda bira içenler varsa içmesinler abi, içmeyin. Boş verin. Gidin kola için, ne bileyim, ayran için, süt için, su için. Bak KOS yazıyor. Kosun arkadaşlar. Konya Organize Sanayi Kosun. Şöyle Konya'nın arka mekanlarına doğru geçelim de arkadaşlar. Birilerine yakalanmadan yapmamız lazım. Aa, çöp kutusu buldum arkadaşlar. Bu çöp kutularına şunları boşaltayım da ben gideyim arkadaşlar. Aracı böyle buraya bırakayım. Görmüş olduğunuz gibi bizim modifiyeli Anadolu'muz arkadaşlar. Öyle boş Anadolu'da da gezmeyiz biz yani. Jantlarımız şekil, önümüzden çekilin arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi ve kanala hala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Farklı videolarda görüşmek üzere. Harry Potter kanalına da abone olmayı unutmayın, tamam mı? Hoşçakalın, bay bay.